Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Cody. Bugün sizlerle birlikte Ranked maçta Karrie oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Hayabusa'm kalmadı. Hayabusam'ı banladılar. Yediler arada. Karşıda Hilda Yuzong var. Baktım dedim Karrie çekilir. Neden çekilmesin? Bakalım oynayabilecek miyim? Umarım oynarım.
Launch attack! Five seconds till the enemy reaches the smash them.
Böyle botumuzu alarak başlayalım da. Hmm, bir tık bu çıkılır sanki. Hmm, karşı fena almış üstüne. Üstüne bizimkinin blue'sundalar. Hilda nerede acaba? Hilda en son blue'daydı da. Map'ten görüşünü alamıyorum. Ama onu aldık, nice. First Blood geldi bizden. Müthişti. Buna vurmayacağım. Çalabilir bunu. O kanka skill'i var. Çalar yani. Hmm, bende kaldı. <laughs> Güzel. Onu benim almam iyi oldu. Biraz safı vardı ama. Safı yüzünden kaçtı arkadaşlar. Sıkıntı yok ama. Bu bizi de keser beyler. Bu bizi de keser. Hiç gerek yok. Agresif arkadaşlar. Bu burada buna vuruyor. Aslında Kufra gelse keseriz bunu. Safı da yok bunun. Onda kaldı bu sefer. Ne yapacak bir şey yok ama elinde Layla var. Skillini de atamadı. Ben takasa girmiyorum. Takasa girersem kaybederim çünkü. Çok vuruyor.
Hmm, bizimkiler güzel ilerledi de ben gelemiyorum beyler. Bir tık. Ultiyle çaldı. En iyisini yapıyor beyler. Bizimkiler de T F'yi kaybetti galiba. Benim işim late'ti ama arkadaşlar. Tam güzel, o da öldü. Layla kayıp.
さっきの私の動き。
Ben S S'imi atayım da. Buradaymış. İyi güzel, Turtle da biz aldık. Hmm, gelmeye çalışacak.
私について。
Aman skill tutturamıyor. Şöyle biz de onu darlayalım biraz artık. Yavaş yavaş vakti geldi gibi. Hmm, gidiş yolunu attım. Bir iki tane daha vurdum da. Yenileme bastı ya. Biz de basalım. Hmm, bizimkilerin ölmesi iyi değil beyler. Ulti atacak mı? Ulti de atmadı. Beni dürtüp ulti atacak. Kesmeye çalışacak beni.
さっきの私の動き。
O minyonu kaçırmam kötü oldu bir tık. O minyonu kaçırmamalıydım. Onu da aldı. Öne geçti.
私について。
Hmm, kötü smite attı da yine de onda kaldı yani. Keşke Turtle'ı bırakıp bana gelseler. Bence ben daha çok fark yaratabilirim oyunda. Ama tabii kendi kararları. Kendileri bilirler. İlayla düştü bir tur. Allah razı olsun. Hemen kuleyi açayım beyler. Fight'lara katılmak istiyorum. Tamam, kuleyi açtım. Nice.
Ultime yirmi saniye var ama midi açmayı deneyelim. Gel. Bunlar orada fightlasın. Ben bunun gelmesi sıkıntı oldu işte. Öldün mü? Öldün. Eh, yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Ben midi açmaya çalışırken öldüm. Üstüne kuleyi de verdik. Tamam, minyonların altımı aldım. Bana yeterli.
一撃必殺。
T F olursa tararım. Ama olacağını düşünmüyorum. Yani ama topunu saklayacaktım. İyi var, bizimkiler ölmedi de.
私について。
Kanka iyi kestin de hani gerek var mıydı? Tamam, bu ölsün. Nice. Bir kill aldım en azından. Sıkıntı yok. Ama item çıkmam gerekiyor. İtem çıkmadan damage'im yok arkadaşlar. Bizimkiler bir tık agresif oynuyor. Onu çözmemiz gerekiyor yani. Çok agresif yapıyorlar beyler. Elimde item yok. Daha ilk itemim bitti. İkinci itemim yeni bitecek. Eritemem ki.
さっきの私の動き、見たか？
Acaba Yuzong nerede? Altı ittireceğim. Yuzong burada. İttiremiyorum altta. Üstü ölmüş bir de bizimki. Sıkıntılılar beyler.
スピードパワー。
İttireyim şunlar bunu oynamadan da. Midimiz düşmesin. Mid düşerse sıkıntı.
もっと早く。
Ama orada arkanda kimse yokken öyle bir ulti atmak bilemedim. Oynayacağı kişi belli.
私について。
Farm atabileceğim bir yer yok.
Ha, ikinci itemim bitti. Tamam, o da öldü. Bence hemen şunu çıkmalıyız. Saldıralım arkadaşlar. Feni yokken girilir. Tamam, güzel. Gelin direkt mid'i açalım. Oradan da Lord ama siz tanklayın arkadaşlar. Tamam, güzel. Lord da bizde, nice. Feni yokken girilir. Feni varken ben giremem. Doğa alamıyorum şu anda. Şunu çıkmam gerekiyor önce çünkü. Ondan sonra bir doğa, arkasına bir Atlantis yapıştırdığımız zaman tamam oluyoruz arkadaşlar.
一日
Lan güzel kesti. Çıkması da yok. Öldü bu. Güzel.
アンドパワー。
Misil bastı. Misil basmasa kovalayacaktım. Ama sıkıntı yok. Üstü pushladık. Üstü açar mıyız? Hatta üstü satmışlar. Ben üstü açarım.
さっきの私の動き、
Minyon geldi. Tamam, üstü free verdiler beyler. Üstü free vermeleri güzel oldu. O da orada Lord'u tutmuş.
スピード
Altta o tek. Güzel ulti.
Hang in there.
Ha, böyle böyle uzak tutacağım yani.
早く、もっと早く。
Bir tık boş ulti atıyorum ama. Tamam, o öldü. Nice. Ya, o bana oynamasın ama. Güzel tuttu havada da ultim yok. Ultim olsaydı keşke. İşte orada boşuna attı. Ama ona çöktük. Tamam, bu da bitti. Hemen bana şunu ver. Feni'den bir tık daha az korkayım.
私について。
Hı, güzel tuttun da işte. Bir tık geç gördüm.
Canları alayım. Hmm, çok pasif oynuyorum. Ne yapacak bir şey yok. Ölmek istemiyorum. Bak. Tipine bak. Hani <laughs> güzel. Çıktım bari. Flash'ım gitti. Ama vurur diye beklemiştim ya. Keşke vursaydı. Vursaydı daha iyi olabilirdi. E, Lord öncesi bizimkiler öldü ama sıkıntı. Sattılar orada. Gerek de yoktu be. Tamam eridi be. Nice. <laughs> Gerek yoktu ona sanki be. Sanki gerek yoktu ona. Neyse. Neyse neyse.
さっきの私の動き、見たか？
Bir tur geri çıkayım. Ha, Lord'u alıyorlar mı? Bait vuruşuydu galiba. Aynen öyleymiş.
必殺。
Ama midi vermedik hala. Havadayken tarıyorum beyler. Havadayken tarıyorum. Sıkıntı yok. Havadayken öldü. Bakın iki tane vurdum. Gördünüz mü? Kanat pasifi yok artık. Güzel güzel. Beyler hemen şunu alalım son item. Onlar da erisin yani. Onların da erimesi lazım artık. Hilda'sı olsun. Yuzong olsun. Daha hızlı eritelim. Ha, redim var. O iki vuruş ona yeter. Tamam, mid inhibitörü beleşe verdiler. Hmm, şimdi basmayacağım kanka.
Eridi bir. Aa, gelecektin ama. Sattı beni Kufra. Kufra beni sattı beyler. Kufra beni satmasaydı güzel şeyler olabilirdi orada. Sattı beni Kufra. Ne yapacak bir şey yok. Skill'i yokmuş. Olabilir, o da olabilir. Görmedim skill'ini attığını. Ama satıldık yani. Önüme geçseydi ben eritebileceğimi düşünüyorum. Yani baksana kendimi kesmişim misilemeyle. Ih, çıkar mısın oradan? Çıkamadın. Olsun. Onlar ölür mü? Tamam, Feni öldü üstüne ki. Kimi demişim? Şey de öldü. Kagura. Güzel. Oyun bitebilir. Oyun bitebilir. Evet, o da öldü. Oyun bitebilir. Yapıştım kanka. Ölüydüm kanka. Yeni doğdum. Tamam, o da öldü. Hmm, çıkmam lazım. Çıktım. Ulti atamaz bana gelip de. Bana gelip de ulti atarsa ölür. Doğan var. Tamam, Kagura bir daha öldü. Hala biter. Açıkçası. O da öldü. Güzel. Kuleyi tarayalım direkt bitsin yani. Gerek yok. Ellerine sağlık. Güzel oyundu. Yani Layla'ya karşı bir tık değil iki tık pasif kalmış olabilirim ama normaldir yani. Ölmek istemiyorum. Takımımı satmak istemiyorum. Güzeldi. Ellerine sağlık takım arkadaşlarımın. Güzel oynadılar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.